Sanırım sonunda sonsuz çikolataya sahibim. Onu sonsuza kadar yiyebiliriz.
Vay canına, bu sıvıya bir tüple olan sıvı eklemeli.
Hayır, her şeyi mahvedeceksin.
Hiçbir şeyi mahvetmeyeceğim. Baksana, çikolatada açık bir sorun var. Hareket ediyor.
Vay canına, çikolatalı bir patlama yaşadık. Bu arada yüzün artık çikolata içinde. <laughs>
Seninki de öyle. Garip bir şekilde iPhone'un bile çikolatalı gibi kahverengi oldu. Bak bu çikolata işte. Bu arada çok lezzetli.
Gerçekten mi? Bu olamaz. Ver deneyim. Kesinlikle çikolata bombası.
Vay canına, bak bu gerçek altın.
Bende de aynısı. Dilinli. Hangimizinki çikolatalı? Fırçam çok lezzetli kokuyor. Umarım ben de.
Tabii ki de ne?
Aynen, çikolata bende. Ve hiçbir altına ihtiyacım yok.
Öyle mi? Belki benim de çikolatam var. Bunu kontrol etmeliyim.
Nasıl peki, çikolata mı? Beğendin mi?
Hayır, bak tüm dişlerim kırıldı. Şimdi nasıl yaşayacağım?
Evet, ne yaptın sen? Ama endişelenme, bir planım var. Kimse bilmiyor ama ben aslında diş hekimiyim. Ağzını aç, şimdi seni tedavi edeceğim. Dişlerine ihtiyacım yok. Daha iyi bir fikrim var. Altını buraya ver.
Vay canına, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sonuçta ben doktorum.
Gözlerimizi kapalıyken kapakları açalım. Çok daha eğlenceli. Alex ne kadar saf ya. Hayır, kesinlikle acı biber yemeyeceğim. Ama Alex seve seve yer. Bırakın o biberle ilgilensin. Alex açma zamanı. Vay be, çikolatalı biberim var.
Oh, hayır, bendeki gerçek biber.
Muhtemelen o çok acı. Ama bunu senin de öğrenmen gerekiyor. Bu arada tatlı biberleri tadabilirim. Bende sırf çikolatalı biber var.
Görünüşe göre şimdi biberimi tatmam gerekiyor. Garip, hiç de acı değil. Bak, içinde çikolata var. Demek çikolatam olduğuna göre sende ne var Barbie?
Ne var? Aa, bu acı biber. Yardım edin.
Sana nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Gerçi suyun seni kurtaracağını düşünüyorum.
O çok sıcak. Daha da kötü oldu.
O zaman bekle, hemen döneceğim.
Sen gitmişken ben kendimi hallederim. Su püskürtücü bana yardımcı oldu.
İşte senin için özel olarak süt getirdim. Gözlerini kapat.
Hayır. Senin sütün olmadan da her şeyi söndürmüştüm.
Vay be, Popit harika. Basabilirim ve sakinleşebilirim.
Aynen. Ben de popetlere bayılırım. Ama ikimiz de basabilmemiz sana garip gelmiyor mu? Bunlardan biri çikolatalı olmalı. Ama benimkini ısırmak imkansız. Bak, üzerinde bir işaret var.
Soru işareti. Bende de düğmelerden birinde var. Hadi basalım.
İşte bu başka bir konu. Şimdi sadece bir lastik oyuncağım değil, aynı zamanda bir çikolatalı kolam da var. Bu arada içinde de 1 litre çikolata var. Çikolata çok lezzetli, açıkça sütlü. Bu da benim en sevdiğim çikolatayı ve popeti nasıl birleştireceğime dair bir fikrim var. Popet içine çikolata dökebilirim ve çikolata sıra dışı bir şekilde sahip olacak. Bunun için sade bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. İşte hazır. Şimdi havalı ve çok lezzetli bir çikolatalı popetim var.
En azından bir kere denememe izin ver.
Daha neler? Sensiz de onunla başa çıkabilirim. Sen otur ve ne kadar lezzetli olduğuna bak ve kıskan.
Aç gözlü. Ya neden böyle oturuyorum? Bende de kola var. Ayrıca popete dökebilirim ve lezzetli bir şeyler alabilirim. Önemli olan popeti buzdolabına koymayı unutmamak.
Normal bir kola ile ne olacak ki?
Şimdi öğreneceksin.
Ay acıtıyor. Bak ne yaptın.
İstemeden oldu. Sadece acelem vardı ve lezzetli kola lollipopumu tatmak istedim.
Çok lezzetli. Ben de deneyeceğim.
Tabii. Ben açgözlü değilim. Ayrıca bu şeker çok yapışkan. Onun yerine çikolatanı yemeyi tercih ederim. Tamam, bensiz de yine lollipop'tan kopamazsın. Açıkça yardıma ihtiyacım var. Bence eğlenceliydi.
Aynen. Of ya. Bir kaktüsüm yetmiyordu, o da oldu.
Benim de kaktüsüm var. Muhtemelen çok dikenli. Ay, gerçekten çok dikenli.
Öyle mi? O zaman kaktüsümü kontrol dikkatlice etmem gerekiyor. Tabii, sadece iğnenin tadına bakabilirim. Ne kadar lezzetli. Bu bir iğne değil. Çok lezzetli bir kurabiye. Ve burada bir değil.
Sonuncusu benim.
Kahretsin, kaktüsümün iğnesiz kaldı. Ama umarım kendisi de yeterince lezzetlidir. Sadece inanılmaz.
Kahverengi dişlerin de öyle.
Az konuş, fazla ye.
Benim kaktüsüm gerçek. Bu yüzden yemek o kadar da kolay değil. Yine de harika bir fikrim var. İğnelerin yememi engellememesi için onları tıraş etmem gerekiyor.
Dikkatli ol, tüm kediler doğrudan bana uçuyor.
Üzgünüm, fark etmedim. Şimdi önümde kel bir kaktüs kaldı. Ama ondan en lezzetli suyu alabilirsem neden onu bu şekilde ısırıyorum ki? Ay, bu korkunç.
Denemek istiyorum, ver bana.
Ya al hepsini iç.
Ay, vay canına. Şimdi kusacağım.
Sana bunun çok iğrenç olduğunu söylemiştim.
Şimdiye kadar içtiğim en kötü meyve suyu. Yaşasın yeni iPhone.
Sende gerçek olduğuna göre bende çikolatalı var demek. Evet, kesinlikle %100 çikolatadan yapılmış. Bak, bu dünyanın ilk bükülebilir iPhone'u. Ayrıca yenilebilir ve çok lezzetli.
Çikolatalı iPhone'un harika olduğunu mu düşünüyorsun? Hiç de bile harika, önünde herhangi bir leziz şeyin ortaya çıkması sağlanabilmem. İstediğim her şey tabağımda olacak.
Ben de deneyebilir miyim?
Please. Hayır, tüm bu şekerler kendim yemek istiyorum. Ay, hamam böceğini hiç yemek istemiyorum. Alex, al şunu. Arkadaşım için her şeye hazırım.
Teşekkürler. Aa, hamam böceği! Kurtarın!
Ay, iğrenç. Bu gerçekten iğrenç bir hamam böceği. Ve şimdi Alex'in kafasında.
Ne? Hayır, beni yemene izin vermeyeceğim. Defol. Oh, onunla başa çıktık.
Evet ve ödül olarak bir sürü farklı lezzetlerim var.
Vay canına Barbie. Bak, bu gerçek bir kamera. Dinle beni bir tıklasana. Kendime güzel bir fotoğraf istiyorum.
Hadi. Çok havalı oldu. Alex, şimdi benim resmimi çeker misin? Ben de harika bir fotoğraf istiyorum.
Evet, kolay.
Oh, baby!
İşe yaradı. Çok güzel. Hatta komik olduğunu bile söyleyebilirim.
Komik mi? Göster.
What?
Lanet olsun, neden bu kadar kötü yaptın?
Vay canına. Üzülmenin zamanı değil. Burada çikolatadan kameram var. Ne kadar lezzetli olduğunu merak ediyorum. Bunu gördün mü? Gözlüklerim çikolata oldu.
Sadece görmedim. O gözlükleri yiyeceğim.
Sanırım bana bir parça bile bırakmayacaksın. Ama garip bir şey yok. O zaman ayakkabılarımı çikolataya dönüştüreceğim. Harika bir fikir. Vay canına. Şimdi eski spor ayakkabım lezzetli bir çikolata haline geldi. Bu çok havalı.
En azından bir ısırık alabilir miyim? Lütfen. Yalvarıyorum. Sana bunun için kamerayı vereceğim.
Hayır, yapamazsın.
O zaman kamerayı kendim alacağım.
Buna cesaret edemezsin.
Ay, ne oldu? Görünüşe göre konuşkan var ve artık bana tek kelime bile yapmayacak. Onu bile yiyebilirim ve hiçbir şey bana olmayacak. Bu çok havalı ve lezzetli.
Oh!
Aman tanrım. Ne kadar büyük bir burger. Ve jelibon gözlerim var. Nedense çikolatalı burgerinizin çok iyi tat vermeyeceği gibi görünüyor.
Ah, aman.
Dostum, bunu düşünmedim. Burger tek başına gerçekten lezzetli.
Ah, hayır.
Ama çikolata bu eğlenceli olur umarım. Evet, çikolatasız burger daha iyi olurdu.
İğrenç.
Tıpkı burgersiz çikolata gibi.
Ah, adamım. Hey, ah, hayır.
Bu denediğim en kötü şey değil. Ve benimkiler gerçekten lezzetli olacak. Bunu biliyorum.
Oh, ah.
Çünkü jelibon gözler her şeyle iyi gider.
Bye.
Her zamanki gibi haklıydım. Bunlar inanılmaz derecede lezzetli gözler.
Lezzetli. Amin.
Evet mi? O zaman ben de deneyeyim. Ben de bir göz istiyorum. Ama bunlar benim. Bu yüzden onları kendim yiyeceğim.
Ah, adamım.
Linda bak! Oradaki uçak gösterisini kaçırıyorsun. Evet. Bu şaka her zaman işe yarar.
Ah, hayır.
Hey, lezzetli atıştırmalıklarım nerede? Jelibon gözlerim nereye gitti?
Eyvah. Yardım et. Tamam.
Görünüşe göre önce gözlerime, sonra da ağzıma gelmişler.
Yo, yahu, aha, tamam, yaşasın.
Ah, hayır. Her şey çok iyi başlamıştı. Ve şimdi brokolim var ve biraz cipsim var.
Aben.
Bu çok daha lezzetli.
Lezzetli. Aman.
Belki brokolinin üzerine biraz çikolata dökebilirim. Ve tadı bu kadar kötü olmaz.
Ah ne? Bu.
Tamam, işte başlıyoruz.
Daha fazla çikolata, daha lezzetli.
Eyvah. Evet.
Ve eğer biraz şeker eklersen, o zaman bu pislik kesinlikle daha lezzetli olacak. Bundan eminim.
Ah hadi ama. Of.
Tek yapabileceğimiz şey çikolatalı brokolinin lezzetli olacağını ummak.
Eyvah.
Brokolinin tadı hala çikolatadan daha güçlü.
Ah.
Tabii. Ne düşünüyordun?
Ah.
Polly'nin ağzı şimdi kötü kokacak.
Aman tanrım.
Ama lezzetli cipslerim var.
Ne?
Ben de alabilir miyim?
Hayır.
Tadı bastırmak için mi? Asla. Bunları kendim yemek istiyorum.
Tamam. Of.
Çok açgözlüsün.
Ah adamım.
Annem her zaman açgözlü insanların paylaşmayı öğrenmesi gerektiğini söylerdi. Şimdi sana arkadaşlarınla nasıl paylaşacağını hızlıca öğreteceğim. Bakalım acılı çikolatayı nasıl beğeneceksin.
Harika.
Bir şey bana bu cipslerin günün en lezzetli yemeği olacağını söylüyor.
Amin.
Bir gariplik var.
Eyvah.
Neden bu kadar sıcak?
Aman tanrım.
Artık açgözlü olmaman gerektiğini bileceksin. Bu sana intikamdı. Bana değil.
Aa eyvah.
Çok acıydı. Bu ne talihsizlik böyle? Bir de karpuzum var.
Evet.
Bence gerçekten lezzetli olacak.
E?
Balığı ellerinde tutmak bile zor. Çok kaygan ve ıslak. Twix kuleme uçan bu çöp de ne?
Ah.
Bu kokmuş balığı al götür.
Ah. Gerçekten mi?
Umarım balık geri gelmez. Görünüşe göre hayatımda gerçekten bir dizi kötü şansım oldu. Çikolata da muhtemelen bana yardımcı olmayacak. Ne kadar iğrenç. Hayatımda yediğim en kötü balık bu. Hatta gözüme bile girdi. Size sadece şanssız olduğumu söylemiştim.
Bu iğrenç. Hey you.
Ama gerçekten kimin şansı yaver gidiyor biliyor musun? Ben. Bu benim ikinci ikramım ve bu sefer bir karpuz.
Vay canına. Eyvah.
Ama çikolata çeşmesine sığmıyor. Ama bu büyük bir problem değil. Yakın zamanda öğrendiğim karate tekniğimi kullanabilirim. Aman tanrım, senin bir ninja olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Evet ve bütün ninjalar yemek yemek ister. Ben de istisna değilim.
Harika, lezzetli, harika. Ne?
Tabii ki. Ye bakalım. Ve dikkatini dağıtma. Şimdi ben de biraz karpuz deneyeceğim. Umarım Linda sorun etmez. Bu harikaydı. Hey, karpuzun ikinci parçası nerede?
Ah, hayır.
Bilmiyorum. Kesinlikle ben yemedim. Kabuğu kendi kendine buraya yuvarlandı.
Ah.
Sürpriz.
Yine şanslıyım. Chupa Chups. Ve bu kadar büyük bir tane.
İğrenç.
Harika. Ve elimde gerçekten kötü kokan bir şey var. Umarım sadece büyük bir çöp yığını değildir.
Tamam.
Kokmuş peynir mi? Evet, bu çöpten farksız. Ne kadar çok çikolata, o kadar az koku.
Eyvah.
Bu yüzden tüm oda kokmasın diye bunu hızlıca yemem lazım.
Ah, boş ver.
Bu lollipop'un ne kadar lezzetli olacağını merak ediyorum.
Ah, hayır.
Şeker ambalajlarına ihtiyacım yok.
Lezzetli.
Kızma, sadece izle ve keyfini çıkar. Arkadaşın gerçekten lezzetli bir Chupa Chups yiyecek. Hem de çikolatalı.
Hey.
Ama her zamanki gibi benimle paylaşmayacaksın. Peki, sorun değil. Zaten sana karşı intikamımı alacak bir yol düşündüm. Peynirimin kokusu dayanılmaz. Çikolatan bu kadar kötü koksa kesinlikle yemek istemezdin.
Oh, oh, ah, hayır.
Bütün hayatımı çikolata ve lollipop yiyerek geçirebilirim. Tuhaf. Bu koku nereden geldi? Neden çikolatanın kokusu kötü?
Ne?
Ve neden yeşil?
Hayır.
Tüm sorular peynire. Bu kadar kaba olman peynirin suçu. Yaşasın. Sonunda şanslıyım. Kinder çikolatalarını seviyorum.
Yaşasın.
Ve ben mi? Ben her zamanki yumurtalardan aldım. Küçüklüğümden beri bunlardan nefret ederim. Tabii ki kimse bunları sevmez. Kinders başka bir mesele. Onlar lezzetli ve içinde her zaman ekstra bir ödül var. Onları çikolataya koyalım. Asla fazla olmaz.
İğrenç.
Acaba beni ne tür bir hediye bekliyor?
Sürpriz.
Şeker. Bu hoş bir sürpriz.
Yakaladım.
Ah, hayır.
O kadar lezzetli şeylerim var ki. Benimle paylaşır mısın? Tabii tabii. Sen benimle hiçbir şeyi paylaşmadın ki. Bu yüzden ben de paylaşmam.
Hayır.
Bak, ne yapacağımı iyi izle. Yumurtanın içine çikolata döküp yiyebilirsin.
Sürpriz.
Denemek ister misin? Tabii ki. Evet, bu benim lezzetli atıştırmalığım.
Hey!
İnsanların bu kadar açgözlü olduğunu düşünmemiştim. Belki çikolatalı sıradan yumurtalar Kinder'e dönüşebilir.
Tamam. Ah, hayır. Eyvah.
Hayır, bu hiç Kinder değil. Of, bu berbat bir şey. Kendime en az bir tane Kinder nasıl alabilirim? Belki Polly'den intikam alabilirim. İşte bu, onun lezzetli yumurtasını benimle değiştireceğim.
Ah, hayır. Koku.
Kesinlikle hiçbir şeyden şüphelenmeyecek. Ne kadar lezzetli. Bu ne? Bir tavuk yumurtası mı? Nereden çıktı bu? Sen beğendin mi? Benim nasıl hissettiğimi hayal et. Bir sürü yemek zorunda kaldım. Oh, patates kızartması.
Harika. Hayır.
Aa, turşu mu? Hani değiştirmek ister misin?
Ah, hayır.
Aa, hayır. Teşekkürler.
Ah, hayır.
Çikolatalı patates kızartması tercih ederim. Bence bu alışılmadık bir kombinasyon. Umarım lezzetlidir. Hayır, bu peynir soslu patates kadar iyi değil. Ama bütün kutuyu yemek zorundasın.
Ah. Ne?
Sorun değil. O kadar da iğrenç değil.
İğrenç.
Bu sadece çok hoş değil.
Ama zing. Haydi.
Ama turşular kesinlikle lezzetli olmayacak. Sanırım öğrenmek üzereyim.
Ah, hayır.
Bu gerçekten berbat.
Ah, hayır. Ne?
Şimdi pisliğini bitir.
Evet.
Tamam, başlıyoruz.
Bu salatalıkları daha az iğrenç hale nasıl getireceğimi biliyorum. Tek yapmanız gereken onları blender'a çekmek ve sonra çikolatayla karıştırmak. Bu bir kokteyle dönüşüyor. Kesinlikle harika olacak. O rengi beğenip beğenmediğimden emin değilim. Hiçbir şey anlamıyorsun.
Ne? Ama...
İğrenç. Neden tükürüyorsun?
Ah! Hayır.
Haklıydın. Bu hayatımın en kötü kokteyli.
Ah!